Arkadaşlar bugün
Arkadaşlar bugün birbirimizi ne kadar tanıyoruzu oynayacağız. O zaman
arkadaşlar Nisa Barbie'lerle kendimi tanıyorum yaptı. Ama ikimiz yoktuk tabii.
evet.
Şimdi arkadaşlar kendimiz birbirimiz insan şeklinde yapacağız arkadaşlar.
Evet, ilk önce Ceylin başlasın.
Ben başlıyorum.
Evet, sen başla kanka. Ay işte pardon.
Birinci sorudan başlıyorum.
Ceylin.
Kilom ne?
Kilo. Kilo.
Kilom.
Yani şu anda kırdı. Bunlar da benim sorularımı altı sakladım. Evet, bakmasın diye Ceylin. Kilom.
Hadi. Ben de arkadaşlar şuraya cevap olarak yazayım.
Ceylin bu arada şöyle küçük yere yazalım, tamam mı? Şöyle.
Tamam, ben küçük yere yazayım. Evet.
Kilom 27 bence.
Doğru cevap 27 arkadaşlar.
Evet. Tamam. Ben sorayım. Kilom ne?
Arkadaşlar hepimiz aynı soruları yazdık. Ben şimdi sorayım.
Ama şeylerimiz farklı.
Kilom ne? Nisa'nın kilosu da o zaman.
Benim kilom ne? Arkadaşlar kaç yıllık kilomu hep söylüyorum. Ceylin benim kilom, Ceylin kilomu hala anlamıyor ya.
Tamam, yazdım ben.
Söyle hadi.
28.
Yuh. Yanlış. Dıt. 26. Kaç kere söylüyorum Ceylin?
Arkadaşlar benden zayıf ben. Ben 27.
Hayır. Dur dur hayır. 28. Arkadaşlar 27 ya da 26 arasında bir şey kilom. 28'lere üste çıkmıyor yani. Evet. Şimdi soruyorum.
Sıra bende kanki.
Aa evet sen de.
Evet hocam.
He söyle.
En sevdiğim şarkıcı Başa. Bak babana he. Bak babana ne? İki tane yazdım he ben buna.
Aa ama bir tanesi söylersem sayılır.
Tam doğru, onu yanlış yazdım. Ben o zaman onu siliyoruz. Ben gerçekten kendi yazdım. Bir tane yaz. Ben yazdım ben. Böyle işaretimi yapayım.
Aslan Güner.
1, 2, 3.
Kaç?
Cellat 36.
Ya. Aslan Güner evet, Kuzey Yıldız'ın kız. Evet şimdi ben de. En sevdiğim şarkıcı. Sorularımız aynı, cevaplarımız aynı değil. Arkadaşlar çok seviyorum. Doya doya dinliyorum.
Aleyna Tilki diyorum. Ben onu da biliyorum.
Yaz hadi yaz. Yok Aleyna Tilki değil.
Ya ben kim neyin ne?
Hadi.
Ben yazıyorum. Ben İngiliz.
Hayır K'da yaz. K'da yaz. K'da yaz.
Hayır, şunu soracağım. Türkçe mi İngilizce mi Nisa? Ona göre yazayım.
Türkçe.
Türk.
Ama İngilizce'de yok, Türkçe, Türkçe. Türkçe?
En sevdiğin neydi?
Ya Türkçe şarkıcı, hadi Türkçe. Evet.
He, direkt aklıma geldi. Şey, neydi onun adı?
Ya bilirse yani bravo.
Arkadaşlar şimdi bakma.
Ya bakmıyorum. Bakacağımı zannediyor. Ama ben size göstereyim mi acaba?
Yazdım.
Tamam hadi.
Tamam göstereyim. 1.
2, 3 göster.
Ecrin Çoban tabii ki de.
Irmak Arıcı.
Allah'ım ya, Irmak Arıcı çıktı.
Ben Ecrin Çoban şarkılarını mı seviyorum? Irmak Arıcı'nın şarkılarını seviyorum. Yağmurum ol geceyi söylüyor ya. Sıra sende hadi.
Ve diğerleri.
Evet diğerleri.
Gece gibi gönlüm var onları.
Hadi hadi.
Şimdi sıra bende.
En sevdiğin neydi? Hadi söyle.
En sevdiğim renk hadi yazalım.
Buluyorum.
Nisa benim ikisini bilir mi? Ben onun ikisini bilmiyorum.
Mavi.
Aferin, direkt doğru bir daha gidelim mavi tabii ki de. Şimdi sen bana sor.
En sevdiğim renk. Ay dur. En sevdiğim renk. Üçüncü soru. 10 tane soru var. Hadi. Bu arada pembeleri hiç sevmiyorum.
Şimdi
Böyle koyu renklere. Yani her zaman yani çok seviyorum o rengi. Hem de yani
nerede var desem bu odanın içinde var mı o renk?
var. Kitap. Ama yani kitap değil. Kitap yani. Hadi yaz yaz. Saniyem bitiyor.
Tamam yazdım. Sen yaz sen.
Yaz. Sen söyle hadi. Hadi söyle.
Turuncu.
Kaç yıldan beri söylüyorum çocuğum. Mavi. Aynı soru. <laughs> Aynı rengi seviyorum ben de.
Allah'ım ya kaç tane kitap var burada mavi. Niye turuncu aklıma geldi?
Tamam hadi.
Çünkü turuncu kitabı gördüm az önce.
Hadi sıra senin en sevdiğin ders.
Ha sırası.
Geçiyoruz. Hadi.
Galiba en sevdiğim ders.
En sevdiğin ders.
Ha evet, en sevdiğim ders paşa. Direkt. Ben yazıyorum.
Aa buldum.
Arkadaşlar ablam benim neye of çektim, neye de ya ne de süper dediğimi biliyor. Galiba.
Hayat bilgisi.
Lan ya ben yazmadan bildim mal.
Neyse. Mal demek yok. Mal demek yok.
Abla ben olunca.
Mal demek yok.
Şimdi sen bana sor en sevdiğin ders.
En sevdiğim ders. Ay ders işte. Kaç kere söyledim canım sana, kaç kere.
He biliyorum.
Acaba ne yazacak ne?
Sen de yaz oraya.
Ben yazdım. Hadi benim burada yaz. Hadi.
Ha, sen.
Hadi. Hadi.
Resim dersi.
Ceylin. Vallahi çok abartıyorsun. Sosyal sanatlar. Kamera düşüyor arkada.
Sosyal sanat da aynı değil mi onunla?
Hayır. Sosyal sanatlar aynı değil desin. Tamam ya aynı. Tamam hadi.
Bak çünkü doğru biliyorum.
Şimdi Ceylin en sevdiğimiz telefon markasına geçiyoruz. Hadi. Sıra sende.
En sevdiğim ve telefon markası. Direkt söyle. Hadi söyle.
Ha. Oppo.
Lan bu kadar mı insan akıllı? Nereden biliyor? Çünkü Oppo telefon var o yüzden.
Neyse.
O gün Nisa'nın benden daha orijinal okulu var.
En sevdiğim telefon markası.
En sevdiğim telefon markası.
Bunu en çok yani seviyorum. Ama ben hep Oppo'lardan alıyorum ama bundan hiç almadım. Yani evime hiç almadım. Samsung aldım, Oppo aldım. Şey
Hawaii aldın. Hawaii vardı arkadaşlar, bunu kırdı.
Huawei yok, Huawei yok, Huawei yani.
Havayı almıştık yani bir kere kırmıştın. O Samsung muydu Huawei miydi?
Evet, Huawei de aldım ama en sevdiğim yani. Bizim eve geldi.
O...
Sonra da
Ha biliyorum. Sonra yanlış çıktı geri getirdiniz.
hadi. Evet, birisi geldi. Şimdi hadi.
Arkadaşlar biz geldik ama açıkça.
Hadi en sevdiğin telefon markası hadi.
Bu zaten bilmece o iPhone.
Huawei.
iPhone.
Doğru. Doğru, iPhone. Ama iPhone alacağız. Alacağız. Huawei.
Nisa'yı almaya düşünüyoruz ama iPhone 12 Pro Max almak zaman alamıyoruz.
Evet, Huawei aldım. Huawei aldım. Sonra Samsung aldım. Oppo aldım. Yani o kadar.
Bana ne aldılar biliyor musun?
Ama tabii ama üçümüzün yani.
iPhone aldılar ama 10 aldılar arkadaşlar. iPhone 10 aldılar bildim. iPhone şimdi Oppo aldılar ve Samsung aldılar ama Samsung da arkadaşlar yani çok eskidi.
Şimdi yani. Evet şimdi. Sıra bende mi sende mi? Tamam sen de hadi.
Sıra bende değil mi? Ha evet. Kaçıncı soruda en sevdiğin
Ama Samsung'lar da iyi arkadaşlar.
telefon markası?
Samsung'lar da iyi.
En sevdiğim oyuncu.
Aslan Güner. <laughs> Ya biliyorum çok güzel çünkü oyun oynuyor. Daha da bir şarkıcı olarak Aslan Güner dedim. Tamam şimdi en sevdiğim oyuncu. Çok komik birisi.
İstek Ram.
Film. Hayır, en sevdiğim oyuncu. Ay oyuncu.
He pardon.
Ama çok komik yani filmlerde bile komik arkadaşlar.
Recep İvedik.
Hayır. Hayır. Hadi.
Recep İvedik.
Hadi tahmin et. Hadi. Saniye.
Ya saniye yok bana ya.
Saniye var. <laughs> Ama çok bekleme ya. Hadi. Çok bekleyemez.
Vay be yanlış pes ediyorum.
Tamam hadi. De hangisini? De bir. De.
Ya ben dedim ya Recep İvedik diye yanlıştı.
De. Deliha. Zeliha işte.
Zeliha ama Dila değil.
Gerçek adını bilmiyorum ama Deliha işte. Filmlerde oynuyor. Arka tarafa dönüyoruz. En sevdiğim uygulama.
Evet en sevdiğim uygulama.
Uygulama senin. Ceylin en sevdiği uygulama arkadaşlar.
Şimdi en sevdiğim uygulama arkadaşlar.
Ne? Söyle.
Sen söyle. Bilmiyorum ki sen söyle cevabı.
Ha. WhatsApp.
Hayır. Hayır yaz oraya ya. Yaz yaz.
İki tane yaz bu arada.
Like WhatsApp.
Yanlış. Like Instagram. Brrrr.
Tamam.
Arkadaşlar Instagram'ı yok normal çekilişlerin.
En sevdiğim uygulama. Seninle aynı ama like değil. Daha demin söyledim.
WhatsApp'la Instagram.
Ha. WhatsApp yok, Instagram var. Doğru bildin. Şimdi en sevdiğimiz ne?
Ben soruyorum sana.
Evet Ceylin, sen mi soruyorsun? Hadi.
En sevdiğim meyve.
Yeşil elma.
Hadi. Hadi süren söyleyeyim sana. Bana da yapacaksın tamam mı? 1, 2, 3.
Portakal. Allah arkadaşlar kamera gitti. Yeşil elma, portakal, üzüm, ayva, erik.
Hayır bitti. Hadi yere bir saat süre devam et. Bitti.
Tamam ne?
Pes et. Muz. Trabens.
Tamam.
En sevdiğim seninkisi meyve.
En sevdiğim meyve. En sevdiğim meyve. Hep yiyorum.
Tabii ki de elma ama yeşil elma.
Kırdı kalbimi. Ya nasıl bildi?
Hayır hep diyor ben de biliyorum odaya gel. Hans. Bir içeride Hans. Diğer mutfakta Hans.
He, şimdi Ceylin'de sıra, en sevdiğim makyaj malzemesi.
Hadi.
Ceylin ama benim değil.
He. Şimdi arkadaşlar hadi devam et. Başla. Süren 1, 2,
Rimel.
Lan. Sana ha, dur.
Rimel.
Başla. Direkt bildi.
Rimel.
Direkt bildi. Rimel. Evet doğru rimel. En sevdiğim makyaj rimel. Şimdi sana direkt ruj diyorum arkadaşlar. Ruj.
Doğru. <laughs> Evet, en sevdiğim sonuncu.
Ha. Bu ben soracağım arkadaşlar. En sevdiğim üst.
Ceylin sıra.
En sevdiğim üst.
Kısa kol, tişört.
Hayır don da var bunda. Don, üst. Arkadaşlar bu arada bu sonuncu soru.
Bilemedim. Pes.
Pes mi ettin? Kazak ve kot pantolon.
Tamam.
Şimdi sana
En sevdiğim üst ve alt.
kısa kol ve neydi onun adı? Ya biliyorum. Sen adını unuttum. Şey neydi? Neydi Allah'ım? Hani şurası bağlı olan var ya.
Sus.
Adını unuttum. Biliyorum değil mi o? Biliyorum. Şey neydi?
Hadi. Üstü de yanlış söyledim bu arada.
Kısa kol.
Bakma.
Tamam boğmuyorum lan. <gasps> Boğma.
En sevdiğim. Kapşon.
Tişört.
Tamam. Birincisi o, tamam. İkincisi ne? Şey, bomba patlatıyorlar, havai fişek.
Hayır, şey, çarşaf siliyorlar.
Havai fişek. Ne? <laughs> Havai fişek patlatıyor. Hadi hadi sıra sende.
Ve arkadaşlar kot pantolon.
Buranın sahibi Ceylin kazandı. <laughs> Benim şekilde. Kanala abone olup like atmayı, beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı, unutmayın.